Sherry, I think we're getting the hang of this.
Çok iyiyim bu konuda. Okey. Bu olma ihtimali var mı ki? Dur bakayım. Bu da olabilir. Neden olmaz? Muhtemelen bu. <laughs> Tipim çok komik ya.
Sherry, I think we're getting the hang of this.
Demir yolunda iki tane var. Şimdi bakalım demir yolu ne kadar büyük? Çok büyük. Şuradan başlayalım. Bütün demir yolunu takip edelim. Baş. Bu arada iki hatlı olanlardan birinde mi? Heh, buldum. Gümüş hücumun sona ermesiyle madenler kapanmaya mahkum oldu. İşsizler, işsiz madenciler birikimleriyle geçinmeye çalıştı. Yastığının altına parası olmayanlar her şeyini rehin verdi. Bu şanslı insanların beslemeleri gereken aileleri vardı. Suç arttı. Sakın umutsuzluğa kapılmayın. Çalışkan Valime Sinclair... Ee.
Another treasure located. Let's celebrate.
Yay! Celebrate! Aha, burada bir yerde olması lazım.
Burada. Buranın girişindeymiş. Düzenli bir gelir haline geldiği zaman demiryolu inşa edilmiş. Madencilik. Ee, gümüşe hücum sona erdiği zaman demiryolu işe yaramaz hale geldi. Tramvaylar için yeniden inşa edilecek konular dedikodulara çıktığı zaman bütün adalar buna şüpheyle yaklaştı. <clears throat>
We found the treasure.
Ama vali hiçbir şey yapmıyor tabii ki.
You and I make a good team.
Vali kendini kötüleyen şeyler mi ya? Evet, sıradakilere gidelim. Ee, şurada güzel surulu bir yerimiz var. Bir de böyle şelaleli. Ee, buna bakacağız. Önce şu surun oraya gidelim. Belki iç tarafını çıkarsak.
Killed with what?
Ben gidince bir ara verdiler konuşmaya. Valla iç tarafında bulamadık ama. Aha. Evet, bulduk.
Another treasure located. Let's celebrate.
Kolaydı. Gizli deniz manzarası yazıyor. Buraya gireceksiniz diyor. Ee, sanırım şurası. Bakalım doğru hatırlayabilecek miyiz? Evet. Gizli deniz manzarası dediğine göre burada bir yerde.
We found the treasure. You and I make a good team.
Extra, extra! Corset or corsair?
Refresh your interior. Pick what.
Aha. Bulduk mu? Evet. Neresiymiş? Tam ortasıymış ya. Ağacın altında mı? Evet. Kanadya Cordona'nın en eski bölgesidir. Dik kayalıkların üzerinde bir balıkçı kasabası olarak kurulmuştur. Bölgenin adı olan Scalia di Dio, Tanrı'ya giden merdiven ifadesinden türemiştir. E, yerliler bile gün boyu yukarı aşağı yürümekten bazen yoruluyor. Fakat adamımızı bu kadar değerli kılan bu geçmişi. Gerçi insanlardan korumamıza yardımcı olun, kirletmeyin diyor.
It was in the very place marked on the treasure map.
Evet. Son bir adet kaldı. Yıkılan sütun otuz kere geçti. Ulan ya beni niye yanlış yola sokup duruyorsun? Ben kaldım burada.
Hey.
Good neighbours, good mood.
Malta'nın Fransızlar tarafından işgal sırasında Cordona Hospitalyeler için geçici bir sığınak haline geldi. Büyük Üstad geleneklere ve yasalara boyun eğerek İngilizlere haraç ödemenin adaletsizce olduğunu düşünüyordu. Geleneği terk etti ve takipçilerin bu mesajı anlaması için hazineyi, yani altın şahini Cordona'da bir yere sakladı. Ve bir hazinenin bulunduğu takdirde kraliyetin bir malı olduğunu unutturmamak istiyor her... Oğlum...
Nice find. It was well hidden, but no
<laughs> Şaka lan şaka güldü.
match for this dynamic duo.
Ne tüttürüyorsun o? Nasıl bir sigara içme şekli be kardeşim? Sokak tellalına dönelim. Tellal. Sokak tellalı burada mıydı? Sokak tellalını bulacağız. Şimdi bir de sokak tellalını bulalım.
Guests of Cordona, the treasures await you.
Ver lan. Aa, yeter be, yeter be.
Collect them all and return for more.